Bir oyuncu adayı olarak C V hazırlıyorsanız daha önceki iş tecrübelerinizi ve becerilerinizi yazabilirsiniz. Eğer varsa daha önce oynadığınız tiyatro oyunlarını, dizi filmleri, sinema filmlerini, hatta dijital projeleri ekleyebilirsiniz. Daha önce aldığınız oyunculuk eğitimlerini de yazabilirsiniz. Bunlardan başka fiziksel özelliklerinizi de ekleyebilirsiniz. Yaş, boy, kilo gibi. Ayrıca oyunculuk mesleği adına kullanabileceğiniz becerilerinizi de ekleyebilirsiniz. Ata binmek, kılıç kullanmak, araba kullanmak, şarkı söylemek gibi. Yani yarın bir gün herhangi bir benzer sahne geldiğinde bunları yapabileceğinizi göstermek için. Ve bütün bu bilgileri yakın bir yüz fotoğrafıyla birlikte tek bir sayfada yazarsanız başarılı bir C V oluşturmuş olursunuz.